Dün Van'da Vefa Sosyal Destek Grubu'na yapılan alçakça saldırıyı kınıyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Biliyorsunuz ki Covid-19 salgını bütün dünyada etkisini gösteriyor. Bizim ülkede de istenmediğimiz sonuçlara neden oldu. Ve bizim ülkemiz bu konuda gayet başarılı bir grafik ortaya koymuştur. Lakin maddi durumu kötü olan, Evine ekmek götürebilecek cebinde bir TL'si olmayan vatandaşlarımız var. Bu vatandaşlara bu zor günde bir nebze de olsa yardım elimizi uzatalım. Nasıl ki seçim döneminde tek tek vatandaşın kapısını çalıyorsak isek, asıl bu salgın döneminde maddi durumu kötü olan vatandaşlarımızın tek tek kapısını çalmalıyız. Buradan devlet büyüklerime sesleniyorum. Lütfen birbirimizi eleştirmeyelim. Özellikle bu dönemde birbirimizi eleştirmeyelim. Tek yürek olalım ve vatandaşımızın yanında olalım. En son olarak da buradaki Siverek'te, Şanlıurfa Siverek'teki ileri gelen ailelere, ağabeylere sesleniyorum. Lütfen maddi imkansızlıkları olan ailelerimize birer el uzatalım. Onların yanında olalım. Aldığımız bir ekmeği onlarla paylaşalım. Bu zor süreci inşallah beraber atlatacağız. Bu zor süreçte özellikle Şanlıurfa halkının yanında olan Sayın Şanlıurfa Valimiz Sayın Abdullah Erin'e sonsuz teşekkürlerimi diliyorum.